Arkadaşlar merhaba. Harika bir dubleks evin çekimiyle karşınızdayız. Şimdi dışarıdan görelim evi. İletişim bilgisini baştan paylaştım hemen. Harika bir dubleks. Antrasit beyazın yine mükemmel bir uyumu var burada. Toplam kullanım alanı 150 metrekarelik 4+1 bir evden bahsediyoruz arkadaşlar. 4+1 150 metrekare dubleks ev. Ön tarafındaki veranda 25 metrekare. Şimdi evin etrafını gezelim. Şu anda evin yan tarafındayız arkadaşlar. Beyaz renkli bir çelik kapı, üzerinde sundurma ve evin odalarının penceresini görüyoruz. Ön tarafa geçelim. Arkadaşlar evin ön tarafından görünüşü de bu şekilde. Veranda ve üzerindeki odaların büyük boy karolajlı beyaz PVC ile yapılması aydınlık ve ferahlık anlamında çok olumlu katkılar sağlıyor. Şu anda evin ön tarafındayız. Yukarıda bacayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Soba kurulumuna gayet uygun bir yerde. Şimdi verandaya yakından bakalım. Öncesinde bakın zemininde yine bu şekilde taş desenli seramik kaplaması var. Burayı bir yukarıdan görelim verandanın büyüklüğünü. Toplam 25 metrekare arkadaşlar veranda. Yemek masası, oturma alanları anlamında gayet yeterli bir büyüklük sağlayacaktır size. Verandanın büyük olması bu tür evlerde çok tercih sebebi bence. Verandayı bir de bu açıdan görelim arkadaşlar. Yemek masası, oturma alanı her şekilde yeterli gelecek bir veranda alanı size kullanım kolaylığı sağlayacaktır. Verandanın hemen ön tarafında büyük boy PVC'ler aydınlık ve ferahlık olarak çok güzel arkadaşlar. Gri ve beyazın burada çok güzel bir uyumundan bahsediyoruz. Bu veranda aynı şekilde yan taraftan da devam ediyor ve sundurma olan evin giriş bölümüne kadar gidiyor arkadaşlar. Oraya yakından bakalım. Şu an evin yan tarafındayız. Yani ana kapıdan giriş tarafındayız. Yan tarafından da bu şekilde görüntüyü verelim. Giriş tarafında hemen üstünde sundurması bulunan evin beyaz renkli şık bir çelik kapısı bulunuyor arkadaşlar. Şimdi buradan içeriye geçiyoruz. İçeriye geçtiğimizde oldukça geniş bir alan bizi karşılıyor. 6 metrekarelik bir hol. Hemen girişte sağ tarafta bakın burada banyo tuvalet, bir tane karşıda oda ve 24 metre, 25 metrekarelik burada salon bulunuyor arkadaşlar. Şu an teslime çok az kaldı evin. Eşyalar toplanmadan çektik, kusura bakmayın. 25 metrekarelik bu salonu görelim. Sonra da şık mutfak dolabını görelim. 25 metrekarelik geniş salonu yukarı açıdan da size bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi mutfak dolabına bakalım. Salon boyunca iki yan taraftan böyle büyük pencereler büyük ferahlık sağlıyor. Evet, şık bir mutfak dolabı rengi seçilmiş. Pek fazla mutfak dolaplarında görmediğim bir renk arkadaşlar. Çimen yeşili gibi hoş bir renk.
MDF lamdan yapıldı bu dolap. Bakın şurada yine ahşap artı beyaz malzeme var. Tezgahı bu şekilde tercih ettiler ve beyaz bir lavabo da var arkadaşlar. Bunların tamamı stoplu mobilyalar. Çekmeceler falan açılırken biliyorsunuz stoplu olanlar kullanışlı oluyor. Şimdi diğer odalara geçelim. Salondan girişte tuvalet banyo demiştik sağ tarafta. Buradan yukarıya böyle üst kata çıkmak için merdiven var, oraya bakacağız. Ancak önce şu 11 metrekarelik girişteki yatak odasını bir görelim. Bakın gayet büyük bir yatağın sığabileceği büyüklükte. Şimdi diğer odaya geçelim. Arkadaşlar üst kata çıkan beyaz fin çamı ve beyaz renkteki buradaki merdivenlerin hemen bu tarafında alt tarafta bir depo gibi kullanım boşluğu oluşturulmuş durumda. Şimdi merdivenden yukarı çıkmadan şu girişteki banyo tuvalete bakalım. Biliyorsunuz şuradan girdik. Hemen sağ tarafta tuvalet banyo var. Zeminde seramikler var. Yukarı doğru da beyaz renkli bu şekilde seramiklerle kaplı görüyorsunuz. Çerçevesiz bir mobilya tercih edildi bakın. Yine antrasit beyaz renk burada da devam ediyor arkadaşlar. Çerçevesiz aynalı çok şık bir mobilya. Sağ tarafta da bu şekilde 120'ye 120'lik bir duşakabin var. Bakın çok zevkli bir ortam arkadaşlar. Bu karolajlı duşakabinler gerçekten şık alan oluşturuyor. Bu rengi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar yukarıya çıkan merdiveni bu şekilde görüntüleyelim. Duvarlarda açık mavi bir ton var. Şöyle merdivenden yukarıya çıktığınız zaman görelim. Bu şekilde şık bir ortam sizi karşılıyor. Beyaz renkli ferforjeler burada güzel bir ortam oluşturmuş. Sol taraftan başlayacak olursak burada bir tuvalet banyo. Şurada bir tane odanız var. Bir oda burada, bir oda da burada. Şimdi onlara bakalım. Burası arkadaşlar normal kullanım banyosu. İçeride bir de ebeveyn banyosu var. Onun için o şekilde ifade ettim. Burada da yine aynı renk antrasit beyaz mobilya ve çerçevesiz bir aynası olan mobilya tercih edildi. Yerdeki ve yandaki duvarlardaki seramikler aynı şekilde. 120'ye 120 yine büyük boy bir duşakabin. Şu karolajlı çıtalar gerçekten çok şık duruyor arkadaşlar. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Diğer odaya geçiyoruz. Sağ tarafta 11 metrekarelik bir yatak odası. Aynı renkler, aynı görüntü arkadaşlar şöyle. 11 metrelik bir yatak odası. Yine bu odanın yan tarafında böyle 13 metrekarelik bir yatak odası daha bulunuyor. Çift pencereli burası. Şöyle gösterelim.
Çift pencereli geniş bir oda burası da. Ön taraftaki bu pencereleri siz de yaptırırken aklınızda bulunsun. Büyük boy yaptırın. Karolajlı yaptırın ve büyük boy yaptırın arkadaşlar. Bu size geniş bir alan sağlıyor. Yani ferah bir ortam sağlıyor. Küçük boy yaptırdığınız zaman bu kadar keyifli olmayabilir. Hem odanız büyük olsun hem pencereniz büyük olsun. Burası da arkadaşlar 13 metrekarelik diğer yatak odası. Burası yine aynı renklerde çok açık bir mavi ve beyaz renkte. Aynı zamanda bu odada büyük pencerelerin dışında ne var? Bir de ebeveyn banyosu var. Şimdi ona da bakalım hemen. Görüyoruz. Beyaz renkli tüm kapılar Amerikan panel standart beyaz renkli kapılardır arkadaşlar. Şöyle buraya da girdiğiniz zaman burası da 4 metrekarelik ebeveyn banyosu. Burada sürgülü bir duşakabin yine. Diğerleri siyah karolajlıydı. Bu sürgülü arkadaşlar, görüyorsunuz. Şık bir duşakabin. Aynı şekilde burada antrasit beyaz renkli mobilya ve hemen üstünde de gördüğünüz gibi çerçevesiz aynalı bir mobilya var. Şık bir ortam oluşmuş. Videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanala destek olmak için beğeni ve paylaşım desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla izleyiciye ulaşabilir ve daha fazla bilgilendirme yapmış olabiliriz. Bu görmüş olduğunuz şık evi siz de yaptırmak istiyorsanız prefabrikevim.com adresine ve videonun açıklamalar bölümünde size göstermiş olduğum telefon numarası ve mail üzerinden ulaşarak fiyatınızı siz de alabilirsiniz. Aynı zamanda prefabrikevim.com sitesi üzerinden aylık ve haftalık periyotlarda yapılan kampanyalı model seçeneğiyle normal fiyatının altında yaptırılan ev seçeneklerini değerlendirebilir, hayalinizdeki eve kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Seri videomuza devam ediyoruz. Bir sonraki videomuza kadar sağlıkla kalın.